Deniz Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba Ufuk, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Cuma günü akşamında yeni gözaltılarla günü sonlandırdık. Biz yayın yapamamıştık.
Evet.
Bugün değerlendirmelerinizi isteyeceğim. 3 belediye başkanı da gözaltına alındı. Bir tanesi için tutuklama kararı verildi.
Bir de bir belediye başkan vekili biliyorsun. Yani dün üç şehrin, iki büyük şehir, bir Adıyaman, bir de İstanbul'da bir ilçenin başkan vekili. Yani başkan tutuklanmıştı, onun yerine seçileni de aldılar.
Evet, Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'ün yerine seçilen Başkan Vekili Ahmet Şahin de gözaltına alındı.
Evet.
Operasyonlar devam ediyor hocam.
Evet. Ya akıl almaz bir durum var. Yani bu böyle izledikçe ne oluyor, ne yaşıyoruz hissine kapılıyorsun. Yani bütün sokakta da zaten insanların yüzünde, gözünde o ifadeyi görüyorsun yani. Herkes şaşkınlık içinde. Yani işte Antalya'da bir belediye başkanına birileri geliyor, odasına bir çanta bırakıp gidiyor. 3 dakika sonra polis geliyor, çantadaki baklava kutusunu açıyor, oradan eurolar çıkıyor falan. Yani ve <laughs> propaganda için yayınladıkları videoda o başkanın o paraları açılırken gördüğünü görüyoruz yani. O da yeni açıyor ve yeni görüyor yani. Dolayısıyla garip garip şeyler. Yani bir tane iş adamı var İstanbul'da yakalananlardan. Enteresan bir şekilde işte Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı aleyhine ifadeler vermiş. Demiş ki işte onun propaganda için kullandığı otobüsün giydirme işlemini ben yaptım. 8,5 milyon lira verdim. İşte gelinine ev aldı 30 milyon liraya, onu ben verdim falan demiş. Bakıyorsun yani MASAK şeylerinde kanıtlandı falan diyor ama MASAK şeyi yok ortada. Yani gerçekten hani anlamakta insan zorlanıyor. Aynı adam İstanbul'da var. Aziz İhsan Aktaş bakıyorsun, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın gözaltına alınmasına neden olan da o. Adıyaman da o. Yani asıl ahtapot arıyorsanız Aziz İhsan Aktaş'a bakın. Bir de tuhaf olan şey şu, bunu daha önce de defalarca konuştuk. Ya belli ki bu adam ihale baronu. İhalelere giriyor baskıyla, bilmem rakiplerini saf dışı bırakarak vesaire falan ihaleler alıyor. O ve bütün kamu kurumlarında, belediyelerde, şurada burada bir ahtapot gibi yayılmış. Ama adam dışarıda. Yani adamın itirafları dediği ki çoğu bence iftira gibi. Onlarla belediye başkanları gözaltına alınıyor. Adam elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Aynı adam işte daha önce de söyledik, Isparta Belediyesi'ne de yapmış aynısını. Bir sürü üniversiteye yapmış. Kahramanmaraş Belediyesi'ne yapmış. Bilmem ne falan. Şimdi bu mesela şeye baktım. Antalya Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına neden olan adam, o da aynı bu Aziz İhsan Aktaş gibi. Yani Antalya bazı belediyelerde mesela İstanbul'da CHP'den önce başlamış süreçler. Antalya'da mesela bunun girdiği YTS isimli bir şirketi var. İhale süreci AK Parti zamanında başlamış falan. Yani böyle karman çorman bir şey ama AK Partililere dokunan yok. Ankara'da 100'den fazla suç duyurusu var, dokunan yok. İstanbul'da bir sürü suç duyurusu var, dokunan yok. Isparta Belediyesi'ne dokunan yok. Yani onun için işin artık CHP'ye operasyon olduğu algısı çok pekişti. Yani ben objektif olmaya çalışıyorum. Bu kadar çok belediye, 5 değil, 10 değil, 15 değil, yani bu kadar çok belediye başkanının bu aynı adamların üzerinden tutuklanması, böyle şafak baskınları, şunlar bunlar normal değil ya. Değil, gerçekten değil yani. Yani bunlar nedeniyle bu adamları siz şafak baskınlarında terörist gibi tutup gözaltına alıyorsanız, tutukluyorsanız, gerçekten samimi söylüyorum, Türkiye'de bir tane belediye başkanı kalmaz. Şehircilik Bakanlığı'nda, Ulaştırma Bakanlığı'nda bir tane işte ne bakan kalır, ne bürokrat kalır, ne başka bir şey kalır. Yani şimdi AK Partililerin seçim kampanyalarını başka yollarla mı yaptılar? Onların otobüslerini kim giydirdi mesela? Ya benim tanıdığım müteahhitler var ya, AK Parti'den arayıp şurada şu seçim şeyine araba gönder, bu seçim şeyine bilmem işte seçim ofisi aç bilmem ne falan diye. Ya aynı şey işte. Yani seçim bağışlarını şunu bunu suça dönüştürmüşler. Çünkü o bağışları yapanlar artık kendilerini kurtarmak için itirafçı olmuşlar. Ya gerçekten yani seçim otobüsü giydirdim, 8,5 milyon lira verdim. Murat Kurum'un mesela bütün seçim otobüslerini AK Parti mi giydirdi? Bir tane bile müteahhit Murat Kurum'a seçim desteği vermedim Allah aşkına. Samimiyetle soruyorum. Yani bu dolayısıyla Ufuk, operasyonların içeriği konusunda ciddi kuşkular var. Yani amaç üzüm yemek mi, bağcıyı dövmek mi konusunda benim kafamda şekillenen şey bağcının dövülmesi. Dosyalara bakıyoruz. Hani ne var ne yok falan diye. Durum bu.
Biraz önce açıklamasını yaptınız. Biraz önce açıklamasını yaptınız hocam ama takipçilerimizden de bu konuda bir mesaj var. Hiç mi AKP'li belediyede sorun yok? Hiç mi AKP'li belediyelerde böyle bir durum söz konusu değil diye sormuş.
Ya bak, yani yolsuzluk varsa gerçekten diyorum. Dün Özgür Özel de dedi. Yani biz belalarını veririz dedi ya. Yani gerçekten yolsuzluk varsa Allah belalarını versin, biz de verelim. Kimsenin buna itirazı yok ama bu soruşturmaların şekli şemali siyasi olduklarını gösteriyor.
Zeydan Karalar işte çıktı meydan okudu. Benim parayla pulla işim olmaz kardeşim. Adamı ta Seyhan Belediyesi zamanından bir şeyle suçlayarak gözaltına aldılar. Sabahın köründe işte adam düşün bak, toplantıya gidiyor Kocaeli'ne, İstanbul'a gidiyor, ablasında kalıyor. Yani İstanbul'da bir 5 yıldızlı otelde değil, ablasında kalıyor. Düşünebiliyor musun? Böyle şeylere dikkat ediyor falan yani. Şimdi kalkmışsınız bu adamı ta Seyhan Belediyesi'nde bilmem ihale yolsuzluğuyla falan suçluyorsun. Garip garip şeyler. Aziz İhsan Aktaş belli ki ahtapot yani. Suç makinesi. Adam elini kolunu sallayarak dışarıda dolaşıyor. Her şeyi anlatır. Bütün belediye başkanları aleyhine bir hikayesi vardır muhakkak. Isparta Belediyesi ya işte kanıtlı orada duruyor, araba duruyor orada. Audi A8 Long marka da veriyorum. 20 milyon lira falan fiyatı. 120 lira 120 milyon lira 2019'da düşün. Şu anda 850 milyon falan ediyor. Isparta Belediyesi'nden haksız kazanç elde etmiş. 15 milyon teklif edene ihaleyi vermemişler. 25 milyon teklif eden Aziz İhsan Aktaş'a vermişler ihaleyi. Ve oradan kazandığı 120 milyonun 30 küsür milyonuyla Isparta Belediyesi'ne 11 tane araç hediye etmiş. Bir tanesi de bu Galaxy'nin en pahalı arabalarından biri. 10 tane de başka araç teslim etmiş. Belediye meclisi bunları bağış diye kaydetmiş. Ya kardeşim, Aziz İhsan Aktaş hayır kurumu mu size 30 milyon liralık o zamanın parası? Yani o zaman 1 dolar 3,5 lira falan, 4 lira maksimum hadi. Gerçekten hayır kurumu mu Isparta Belediyesi'ne böyle bir hediyede bağışta bulunacak? Niye bakmıyorsunuz mesela? Sayın Savcı, bir Aziz İhsan Aktaş'ı çağırın. Isparta Belediyesi ile ilişkilerini anlatsın size. 2019'dan 2025'e kadar 5 kere falan ihale almış Isparta Belediyesi'nden. Urfa'nın Halfetisi bilmem, Urfa Belediyeleri öyle, Kahramanmaraş Belediyesi öyle, bilmem ne falan. Adam her yerde var. Yükseköğretim Kurumu'nda var. Yargıtay'da var. Danıştay'da var. Yani EKAP diye bir sistem var. İzleyicilerimiz girsinler oraya, EKAP'a. Bu adamın şirketinin ismini yazsınlar. 134 tane ihale çıkıyor. O listedeki CHP'li belediyelere operasyon yapılmış. AK Partili belediyeler dokunulmaz. Diğer kamu kuruluşları dokunulmaz. Kim bunu, hangi vicdan bunu kabul eder? Resmen ikili bir hukuk işleniyor. Ya işte Timur Soykan arkadaşımız. Radikal'de birlikte çalıştık. Sonuna kadar güvenirim kendisine, gazeteciliğine. Ya Timur Soykan'ın attığı tweet siyasi bir görüş yani. İfade özgürlüğü. Beğenirsin, beğenmezsin. Timur'u gözaltına alıyorsun. Başka bir adam, adını şimdi Mücahit'ti galiba. Mücahit Birinci. Özgür Özel sokak köpeklerini sokağa çağırdı diye tweet atıyor. Bütün CHP'lilere sokak köpeği diyor. Adama dokunan yok. Ya böyle hukuk mu olur gerçekten ya? Böyle bağımsız hukuk mu olur yani?
Yani Timur Soykan'ı gözaltına alacaksın hemen, hiç vakit kaybetmeden. Milyonlarca insana sokak köpeği diyen adama işlem yapmayacaksın ya. Cesaretiniz yok çünkü. Ya dolayısıyla dün Zeydan Karalar gözaltına alındığında niye gözaltındasınız diye sorulduğunda dedi ki işte etkili siyasetçi, etkili gazeteci vesaire falan oldun mu başına geliyor. Tablo bu. Önüne geleni gözaltına al, önüne geleni cezaevine at. Nereye kadar? Ondan sonra da ülkenin ekonomisi niye düzelmiyor? Düzelmez tabii ya. Kim burada yatırım yapar? Kim buraya para yatırır?
Hocam CHP tüm bu olaylar yaşanırken mitinglerine devam ediyor. Özgür Özel Amasya'da önemli konu başlıklarına değindi. Önemli açıklamalar yaptı. Daha öncesinde de bir açıklaması oldu. Belki onu da görmüşsünüzdür. Çok paylaşıldı. Beni susturmanın bir yolu var. O da annem, babam, evladım üzülmesin diye söylemiyorum dedi.
Ya herkes bir noktaya gelmiş. Tamam mı? Yani artık bu tutuklama yaptırımı, şu bu falan. Dün şeyi okudum. Eski İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in cezaevi günlükleri diye yazdığı metni okudum. Yani öyle güzel anlatmış ki, yani devletin vatandaşlarına uyguladığı kötü muameleyi. Ya mesela 4 gün gözaltında tutuluyorsun ya, toplasan 3 saatlik işin var orada, biliyor musun? İfade veriyorsun, sonra savcıya yani 3 saatlik bir iş için insanları 4 gün betonun üstünde bekletiyorlar. 4 gün. Toplasan 2-3 saatlik ifade veriliyor. Böyle bir şey olur mu ya? Koskoca belediye başkanları, milyonlarca insanın oyunu almış insanlar bunlar. Yani bak şeyde tamam, içeriğini tartıştık. Muhittin Böcek mesela. Gözaltına alındı, akşam tutuklandı. Yani diğerlerini bakıyorsun böyle 4 gün gözaltı süresi bilmem ne. Bir eziyet söz konusu, bir insan hakları ihlali durumu söz konusu. Ülkenin demokrasisi açısından gerçekten gelecekte çok konuşulacak bir dönem. Geçen gün Atina'da Ahmet Davutoğlu'yla sohbet ederken o 4 bakan meselesi gündeme geldi. Ufuk. Yani Ahmet Davutoğlu o kadar net anlattı ki Erdoğan Bayraktar hariç 3 bakanın da suçlu olduğu belliydi diyor. Bunu Cumhurbaşkanı da biliyordu. Yüce Divan'a sevk edilmelerini istedim diyor. Gitsinler orada aklansınlar. Cumhurbaşkanı da kabul etti diyor. Ondan sonra ne olduysa Cumhurbaşkanı da vazgeçti. Muammer Güler, Egemen Bağış, Zafer Çağlayan. Erdoğan Bayraktar da diyor suç işlememişti ama usulsüzlük yapmıştı diyor. Usulsüzlük de bir suçtur aslında. Ama Erdoğan Bayraktar hatırlarsan çıktı dedi ki ne yaptıysam Başbakanın talimatıyla yaptım. Ya mesela Ahmet Davutoğlu'nun o dönem tanıklık ettiği şeyleri bir tane savcı çağırsa dinlese mesela. O Rıza Zarrab meselelerini, şunları bunları. Ahmet Davutoğlu anlattı yani. Yani yolsuzlukla mücadele edelim. Türkiye'de yolsuzluk kalmasın. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Ama bir lokma bir hırkayla bir şekilde iktidarın bir yerine gelip zenginleşen o adamlara da bir bakalım. Bal tutan parmağını yalar diyerek zenginleşenlere de bir bakalım. Hepsi CHP'de mi yığılmış bunların?
Hocam Özgür Özel özellikle de ilk 2 Kasım'ın altını çiziyor. 2 Kasım'da sandığı gelmesini istiyor. Bir diğer çıkışı da Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu. A Haber'de tartışmaya davet etti kendisini. Sizce 2 Kasım'da seçim olur mu?
Olmaz. Yani olmaz. Orada da mesela Özgür Özel son derece net. Ömer Çelik falan diyor ya, yani biz seçimden kaçmayız. Cumhurbaşkanı diyor ki anketlerde birinciyiz. Bence Özgür Özel doğru bir manevra yaptı. O zaman Hodri meydan dedi. Gelin seçime gidelim dedi. Gidebiliyorlar mı? Yok. Yani şu anda seçime gitseler hem Tayyip Erdoğan kaybeder hem AK Parti kaybeder. Türkiye'de iktidar değişir. Bunu çok iyi biliyorlar. Ama zaman kazanmak için ve rakibi yok etmek için, siyasi rakiplerini yok etmek için devletin gücünü, yargının gücünü sonuna kadar kullanıyorlar. Ya ülkede yani Bloomberg'de bir yorum gördüm sabah. Ya işte seçimsiz, işte rekabetçi seçimin olmadığı bir döneme geçiyor Türkiye falan. Nereye geçiyorsun kardeşim ya? İktidarın seçimle değiştirilmesi demokrasinin son kalesidir. Hiç kimse benim seçim hakkımı elimden alamaz. Hiç kimse bu milletin iradesini ortadan kaldıramaz. Özgür Özel'in konuşmasını o açıdan çok beğendim. Hiç ne sağa çekebilirsin ne sola çekebilirsin. Vesayetmiş, şuymuş, buymuş diyemezsin. Adam açıkça meydan okuyor ve bir tek millete güveniyor. Gel diyor, millet karar versin. Bak bu belediye başkanı şeyde de yaptılar ya, bu 4 bakanla ilgili de sonraki seçimde işte AK Parti kazanınca bak millet işte onların suçsuz olduğuna karar verdi falan diye bir yorumlar yaptılar. O zaman gelin İstanbul'da, Adana'da, işte İzmir'de, şurada burada yeniden seçim yapın bakalım. Ekrem İmamoğlu mu kazanacak, siz mi kazanacaksınız? Yani seçim demokraside en önemli ilaçtır, biliyor musun? Rahmetli Demirel'den ben bunu öğrendim. Bir şey tıkandığında Demirel direkt seçim derdi. Seçimsiz bir demokrasi olmaz. Ve seçim her şeyin ilacıdır. Millet iradesi her şeyin ilacıdır. Ben doğrusunu istersen Özgür Özel'in konuşmasını bu açıdan son derece tutarlı ve özgüvenli buldum. Sağa sola çekmiyor kardeşim. Doğrudan millete güveniyor ve milleti adres gösteriyor. Biz anketlerde birinciyiz, biz seçimden korkmayız. O zaman buyurun. Millet geçinemiyor, ekonomiyi yönetemiyorsunuz. Zamlar almış başını gitmiş, çalışanların maaşları yerlerde sürünüyor. Milletin alım gücü kalmamış, kiralar %50 artıyor neredeyse. Enflasyonunuz %35 çıkıyor. Nasıl oluyor bu iş arkadaş? Memur maaşı %15 artıyor. Nasıl oluyor bu? Gerçekten millet darda. Şirketler patır patır kapanıyor. İflaslar, konkordatolar, şunlar bunlar birbirini takip ediyor. Büyük holdingler bile sıkıntıda. Herkes küçülmeye gitmiş. Memlekete bir kuruş yabancı yatırım gelmiyor. Şu anda turizm de sıkıntıda. Turizm beldelerinde kimse yok çünkü ülke pahalı. Yunanistan'a gidiyor adam, İspanya'ya gidiyor, İtalya'ya gidiyor, Türkiye'ye gelmiyor. Çünkü Türkiye pahalı. Döviz yüksek olduğu halde, döviz kurları yüksek olduğu halde, adamın parası burada değerli olduğu halde pahalı. Ülkeyi yönetmeye dair hiçbir şey yok. Bak dış politikada bir sürü şey oluyor, Türkiye'nin esamesi okunmuyor. Gerçekten diyorum. Ekonomide yani biz niye bu sefaleti yaşayalım arkadaş ya? Yani bütün ülkeler faizleri düşürmeye başladı, enflasyonlarını düşürdüler, şimdi faizlerini düşürmeye başladılar bilmem ne. Biz %50 faiz, ya parası olan bu ülkede yatırım yapar mı ya? Koyar sorunsuz faizini alır, parasını büyütür yani. 5 milyon liraya 220 bin lira faiz veriyorsun sen. 5 milyonluk yatırımla ayda 220 bin lira kazanabilir misin sen bu kadar temiz? Ama öbür tarafta bir sürü yolsuzluk dönüyor. Dün yine bir matbaacıyla karşılaştım. Ya Milli Eğitim Bakanlığı 2 liraya, bir önceki seferde 2 liraya forma diyorlar kitapların içinde 16 sayfalık bir şey. Bir önceki ihalede 2 lira yapmış, şimdi 6.7 lira. O matbaacı bana diyor ki, yayıncı, imkansız diyor. Yani 6.7 çok yüksek bir rakam diyor. Ama daha ihale sonuçlanmadan kitapları basmışlar. Türkçe ders kitabı 8. sınıf basılmış bile. İhale süreci daha devam ediyor. Sayın savcılar bir bakın, bu Milli Eğitim Bakanlığı bu ihaleyi nasıl yapıyor? Bir el atın. 2 liralık formayı, o 16 sayfayı nasıl 6.7 liraya ihale ediyorlar? Bir bakın bakalım. Milyarlar var orada. Milyarlarca lira o kitap ihalesi. Bütün bunları alt alta yazdığında ekonominin neden bu halde olduğunu görüyorsun. Bize de kuşa bakın. Bak bütün belediye başkanlarını gözaltına alıyoruz. Nereye kadar? Bütün gazetecileri gözaltına alıyoruz. Fatih Altaylı hala içeride. Timur Soykan gözaltında. Nereye kadar? Eninde sonunda bu ülkede sandık konulacak, seçim yapılacak. Bu millet size yeter dediğinde ne yapacaksınız? Zorla mı kalacaksınız?
Hocam tüm bu yaşananlar ışığında takipçilerimizden de yazanlar olmuş.
O nedenle soruyorum. Sizce sandık ne zaman gelecek?
Valla Tayyip Erdoğan'ın niyeti 2027 Kasım'ında sandığı koymak. Ama benim bildiğim CHP 2007 Kasım'ında falan sandığı koymaz. Onlar başka milletvekillerini ikna ederiz, tırnak içinde söylüyorum. Neyi kastettiğimizi izleyicilerimiz anlar. Biz 360'ı buluruz, meclisten seçim kararı çıkartırız, Cumhurbaşkanı da yeniden aday olur gibi bir planları var. Ama ben iddia ediyorum bu plan tutmayacak. Eğer iktidar 2026'da seçim yapmazsa 2027 Kasım'ında muhalefet yapmayacak, 2028'de Tayyip Erdoğan aday olamayacak. Bak bugün ayın kaçı? 6 Temmuz Pazar günü 2025'te Deniz Zeyrek söyledi demişti dersin.
Bu bölümü özellikle kayıt altına alıyorum hocam. Hocam Özgür Özel ayrıca yine benzer açıklamalar yaptı. Bu ülkede iktidarı kazanmanın yolu halkın rızasını almaktan geçer. Halkla bağını koparmış. Artık halkın gözünde de gönlünden de düşmüş bir iktidar var dedi.
İşte biraz önce anlattığım şey, yani ya eskiden bu tür durumlarda hep milletten bahsedilirdi, millet iradesinden bahsedilirdi. Mesela Cumhurbaşkanı'nın eskiden en çok kullandığı ifade neydi biliyor musun? Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü. Güçlülerin hukuku değil, hukukun gücü. Çok uzun zamandır bunu kullanmıyor. Bunu söylerse çünkü kendisini eleştirmiş olur. Yani bir bak mesela geçmişte ilk 3-5 yılına bak. En çok kullandığı şeydi. Hukukun üstünlüğü, hukukun gücü. Çok uzun zamandır bunları kullanmıyor. Yani anketler de gerçekten, yani bugün gazetelerde de var. İnsanların %55'inden fazlası bu soruşturmalara inanmıyor.
Hocam Musavat Dervişoğlu'nun da bir paylaşımı oldu. Onu gördünüz mü? Siyasi yoruma gerek yok, patron çıldırdı dedi.
Gördüm, <laughs> evet. Çok şey oldu. X platformunda TT oldu. Patron çıldırdı.
Evet, bu nedenle aldım.
Normal değil bu yani. Gerçekten yaptığı tespit Türkiye'de o yaşanan anormalliklerin özeti gibi. Hani bu patron çıldırdı nerede kullanılıyor? Bir alışveriş yaparsın. Böyle büyük indirimler yapılır falan. Sonra millet öyle bir hücum eder ki oradaki tezgahtarlar da koşun koşun patron çıldırdı diye bağırırlar. Ama bir kaos yaşanır yani oralarda. Böyle bir şey yani.
Hocam buradan orman yangınlarına geçiyorum. Birçoğu kontrol altına alındı ama yangın sonrasında gelen görüntüler çok kötü.
Valla ben buna kontrol altına alındı demiyorum Ufuk. Kontrol altına alındı demek zor. Zira Yangın yanacak yer kalmadığı için söndü yani, bitti.
Yanacak yer. Gelen görüntüler de çok kötü hocam. Özellikle İzmir'den gelen görüntüler.
İşte o
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır.
bak o yani oraları iyi takip etmek lazım. Yani yakında böyle konutlar yükselecek oralardan, görürsün. İmara açılacak.
Hocam Cumhurbaşkanı Erdoğan da şöyle bir açıklaması oldu. Yangınlarla mücadelede bölgemizin en iyi hava ve kara filosuna sahibiz dedi.
Bir kere Yunanistan'ın 4 kat daha fazla yangın söndürme uçağı var. Herhalde Irak'la Suriye'yle falan karşılaştırıyor.
Hocam buradan Enerji Bakanı Bayraktar'ın açıklamasına geçiyorum. Bu takipçilerimiz de bunu soruyor. Bu konu çok fazla gündeme getiriliyor diyor. 1000 TL'lik elektrik faturasının 550 TL'sini, 1000 TL'lik doğalgaz faturasının ise 440 TL'sini devlet olarak biz karşılıyoruz dedi tekrar.
<laughs> Ya devlet olarak sen kimsin devlet olarak kendini devlet yerine koyuyorsun ya? Devlet kimin parasını kullanıyor? Milletten 12 trilyon lira vergi toplanıyor. Milletin parasıyla milletin faturasını ödüyorsun yani. Ya bunlar acayip havaya girmişler. Kendilerini devlet zannediyorlar, biliyor musun? Devletin parasını da kendi paraları zannediyorlar. Böyle bir şey olamaz ya. Ya kardeşim, senin devlet dediğin şey kullandığı para, yani devletin hazinesinin kullandığı para milletten topladığın vergiler, harçlar, cezalar falan yani. Ya dün bir motosikletli kurye geldi, sohbet ettik. Ya adamlardan 8 bin lira bilmem ne vergisi, 15 bin lira bilmem ne vergisi. Önüne geleni sen böyle söğüşlüyorsun. Bu insanlardan para topluyorsun sen. Ondan sonra da o insanlara verdiğin elektriğin yarısını ben devlet olarak ödüyorum. Babanın cebinden mi ödüyorsun ya? Gerçekten samimiyetle soruyorum. Enerji Bakanı, sen kendi bütçenden mi ödüyorsun? Devlet kimdir? Sen misin? Devlet ödüyormuş. O da bir beceriksizlik. Yani enerji politikalarının başarısızlığı bu. Sen elektrik maliyetlerini öyle bir artırıyorsun ki doğalgaz anlaşmalarında Rusya'ya dünyanın parasını verdiniz arkadaş ya. Üst perdeden, üst perdeden, üst perdeden. Ya eskiden doğalgaz piyasasını alıcılar belirlerdi. Türkiye yüzünden satıcılar belirlemeye başladı. Siz enerji politikalarında başarısız olursanız, maliyetler artarsa, faturalar artarsa, buna bir de ekonomi politikalarındaki başarısızlığınızı ekleyin, maliyetler artarsa bu senin eserindir. Sen başarısızlık sonucunda bu elektrik faturasını 100 liraya çıkardıysan bunun 50 lirasını vatandaştan, 50 lirasını da vergilerden almışsın. Ne fark eder? Sonuçta sen o faturayı 100 liraya çıkarmayı başarmışsın. Sen başarısızsın. Ya böyle savunma mı olur ya? Devlet ödüyormuş.
Hocam TÜSİAD'ın raporuna göre de yaşlıların yoksulluğu 5 yılda %29 artmış.
Herkesin yoksulluğu arttı. Sadece yaşlıların değil Ufuk ya. Ya Türkiye'de gerçekten çok bak biz yani bugünlerde benim en çok iştigal ettiğim konu yaşlı bakımı.
Ve bununla uğraşırken de ülke gerçeklerini görüyorsun. Ya devlet normalde sosyal devlet olarak emeklisine, yaşlısına vesaire falan bakması lazım. Herkes kaderine terk edilmiş. Herkes. Herkes kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor. Gerçekten yani şu dönemde benim en çok aradığım şey sosyal devlet. Ve gerçekten de yok.
Hocam 6 Temmuz 2025 Pazar günü günü değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir konu yoksa eğer bugünü bu şekilde sonlandırmak istiyorum.
Yok Ufuk, yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.